Merhaba arkadaşlar, ben Devran Ata. Bir önceki dersimizde operatörleri aşırı yükleme işleminden bahsetmiştik arkadaşlar. Saat toplamıştık kendi arasında. Bu sefer de tarih toplayalım arkadaşlar. Orada bir şeyi eksik yapmıştım. Burada onu size anlatacağım, tamamlayacağım. Böylelikle operatörlerin aşırı yüklenmesini anlatmış olacağız arkadaşlar. Şimdi hemen bir create a new project, proje dosyası oluşturuyorum. C++. Adı da tarihimiz olsun dedik arkadaşlar. Finish dedik arkadaşlar. Main'imiz burada. Hemen bir class oluşturuyoruz. Class oluşturuyoruz. Buraya da tarihim diyelim. Virtual Destructure kaldırıyorum. Create diyorum arkadaşlar. Evet diyorum. OK diyorum. Şimdi hemen class'ıma geliyorum arkadaşlar. Fonksiyonlarımı tanımlıyorum buraya. Bir önceki dersimizde yapmıştık zaten. Aynı o şekilde fonksiyonlar tanımlıyorum. Tarih girebilmem için void set tarih diyorum arkadaşlar. Buraya iki tane değişken, üç tane pardon. Gün, gün, int ay diyorum. Şöyle virgülümüzü koyalım. Ay, int yıl diyorum arkadaşlar. Noktalı virgülü unutmayalım. Daha sonra aşırı yükleme işlemini yapacağımız fonksiyonumu çağırıyorum arkadaşlar. Bunun için tarihim diyorum. Tarihim dedim arkadaşlar. Bir önceki derste de bahsetmiştim arkadaşlar. Geri dönen değerim benim bir pointer değer, cinsinden bir değer olacağı için bu yüzden hani integer veya void olarak değil de bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Hani neden diye sorarsanız tarihim diyorum arkadaşlar. Operatör diyorum. Operatör komutunu kullanıyoruz. Artı diyorum arkadaşlar. Tarih diyorum tekrar. Tarihim ve gelen pointer <coughs> parametresi yollayacağız arkadaşlar. Daha sonrasında bunları gösterecek bir void göster fonksiyonu oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi hemen bunları alıyorum arkadaşlar. Burada düzenlemeleri yapıyorum. Fonksiyonlarımın işlevlerini burada gerçekleştireceğiz.
Arkadaşlar, burada bu fonksiyon çalışmaz, hata verir. Çünkü sebebi hangi class'a ait olduğunu belli etmek zorundayız arkadaşlar. Tarihim class'ı diyorum. Bu şekilde iki nokta koyarak belirtiyoruz arkadaşlar. Zaten görüldüğü üzere şu constructor'ım benim yanıyor zaten onu seçtiğimde. Aynı şekilde buraya da aynı işlemi uyguluyorum. Şu arasını boşluk bırakalım. Buraya da aynı şekilde uyguluyorum arkadaşlar. Burada yine bir değer atayacağım arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Burada private olarak değişkenlerimi belirtmedim. Diyorum ki int günüm virgül ayım diyorum virgül yılım diyorum arkadaşlar. Ve bu constructor'da değerlerini program çalıştığında atıyorum arkadaşlar. Günüm eşittir. Ne olsun günlerden? İşte 13'ü olsun. Ayım 10. ay olsun. 10. ay olsun. Yılım yılda 2017 olsun arkadaşlar. Dedikten sonra göster fonksiyonumu hemen işlevlerini yapalım hemen. Ne yapsın arkadaşlar? Cout işte desin bize şöyle çizsin. Tarih yazsın şöyle. Tarih yazsın arkadaşlar. Ve bir alt satıra insin. Aslında şöyle yapalım. Başlarken de bir alt satırdan başlasın. Cout evet diyoruz arkadaşlar. Ve göstersin bize. Desin ki cout gün eşittir desin. Günümü göstersin arkadaşlar. Bir satır aşağı insin. Aynı şekilde cout ay ayımı göstersin. Bir satır aşağı insin. Aynı şekilde yıl içinde yapıyoruz arkadaşlar. Burada da yılımı göstersin. Dedikten sonra bir geç fonksiyonu ekleyelim. Biraz bekletelim orada arkadaşlar. Şimdi bu fonksiyonun çalışması için arkadaşlar cout yazdık. Bu komutların çalışabilmesi için kütüphaneye eklemek zorundayım. Hemen şu iki komutu alıyorum. Bir kütüphaneye alıyorum. Burada. Buraya ekliyorum arkadaşlar. Ve geç fonksiyonun çalışması için de Conio kütüphanesini Conio.h ekliyorum. Aynı şekilde bu tarihim kütüphanesini de alıyorum. Main'e getiriyoruz arkadaşlar. Şimdi her şeyi yaptık burada. Bu fonksiyonu bir gösterelim artık. Göster fonksiyonunu çağıralım ve gösterelim arkadaşlar. Bunun için tarihim sınıfından bir nesne türetiyorum. İşte devran olsun. Eşittir new diyorum. Şöyle yapalım. Devran 1 diyelim. Eşittir new yapalım. Tarihim diyelim arkadaşlar. Ve diyelim ki devran 1'i göster. Fonksiyonunu çağır ve göstersin arkadaşlar. Çalıştıralım. Bakalım bir hatamız var mı? Yok arkadaşlar. Görüldüğü gibi gün 13, ay 10 ve yıl 2017 arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şu fonksiyonumuzda bir parametre olarak ben tarih yollayacağım ve bunu ikinci tarih olarak diğer bir pointer'da tutacağız arkadaşlar. <clears throat> Hemen bunun için buraya diyorum ki benim gelen parametrelerim değişkenime eşit olsun. Yani diyorum ki günüm, bakın çıktı zaten, günüm ve gün. Birisi set tarih fonksiyonundan gelen parametre, diğeri private'da benim oluşturduğum değişken günüm eşittir güne, parametremdeki değere. Aynı şekilde ayım eşittir ay diyorum ve yılım eşittir yıl diyorum arkadaşlar. Bu fonksiyon bu işlemi yapacak arkadaşlar. Şimdi ikinci tarihi girebilmem için de tarihim diyorum. Yine devran 2 diyorum. Eşittir new diyorum ve tarihim diyorum arkadaşlar. Burada birinci tarihi gösterecek bize. İkinci tarihi ben elle gireceğim. Bunun için de devran 2 diyorum. Ve set tarih fonksiyonunu kullanarak değer giriyorum. Mesela işte gün ne olsun? 30 olsun. Aylardan 11. ay olsun. Ve 2017 olsun. Yine dedim. Ve bunu da göster. Devran 2'yi de göstertirelim arkadaşlar. Devran 2 göster dedim. Ve çalıştırıyoruz arkadaşlar. Görüldüğü üzere ilk girilen constructor'da verilen değer burada ve ikinci girdiğim değer, benim elle girdiğim değer de bu arkadaşlar. Şimdi bu tarihi topluyoruz arkadaşlar. Bu işlemi yapacağız şimdi. Bunun için tarihim CPP'ye geldik arkadaşlar. Burada bu işlemi gerçekleştireceğiz.